Merhaba arkadaşlar, Sağlık Bakanı Fahrettin Koca bugünkü koronavirüs tablosunu açıkladı ama maalesef durumu halen iç açıcı değil ve hala vaka sayıları artıyor. Ayrıntıları geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Bildirimleri de açmayı unutmayınız. Hadi şimdi gelin videomuza geçelim. Bugünkü koronavirüs tablosuna baktığımızda toplamda üç yüz yirmi bin yetmiş sekiz kişiye bugün test yapılmış ve toplamda altmış üç bin seksen iki vaka çıktı bugün itibariyle ve bu da gerçekten çok yüksek bir rakam ve vaka sayısının da düşmediğini gösteriyor. Hasta sayısı iki bin dokuz yüz on beş olurken iki yüz seksen dokuz kişi maalesef hayatını kaybetti. elli altı bin beş yüz on kişi ise bugün iyileşti. Temaslı tespit süresi dokuz saatte devam ediyor. Ağır hasta sayısında da çok ciddi artışlar var. üç bin iki yüz beş oldu ağır hasta sayısı ve bu da yatak doluluk oranlarını, yoğun bakım doluluk oranlarını epeyce yükseltiyor. Baktığımızda aktif vaka sayısı artık altı yüz binlerin de üzerinde, e, diyebiliriz. Gerçekten çok ciddi bir rakam bu. altı yüz bin tane aktif vaka sayısı var Türkiye'de. Şimdi dünkü tabloya bir bakarsak dün üç yüz on sekiz bin iki yüz on yedi test yapılmış, bugün üç yüz yirmi bin test yapılmış. Yaklaşık arada iki bin gibi bir test farkı var. Yani neredeyse hiç test farkı yok diyebiliriz. Ve dün altmış bir bin dört yüz vaka çıkarken bugün altmış üç bin seksen iki vaka çıktı. Vaka sayısında da test sayısına göre ciddi bir artış görüyoruz ve vaka sayısı da artmış durumda. E, dün iki bin sekiz yüz kırk beş hasta var iken bugün iki bin dokuz yüz on beş hasta var. Hasta sayısı her gün artıyor maalesef. Dün iki yüz doksan yedi kişi hayatını kaybederken bugün iki yüz seksen dokuz kişi ve toplamda dün elli dört bin sekiz yüz kişi iyileşirken bugün elli altı bin beş yüz kişi iyileşti. Ağır hasta sayısı çok arttı diyebiliriz. Ee, üç bin seksenden üç bin iki yüz beşe yükseldi. Videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere.